Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan animalrevoltbattle oynuyoruz. Oynuyoruz, izliyoruz pardon. Aha da böyle gördüğünüz gibi kapakta böyle şey var. 10 tane duvarı geçip aşağıda domuz var, ona ulaşmaları gerekiyor. Bu serinin devamını istiyorsanız like atın. Oo. İlk yarışmacımız Modern insanlar. Şesmiyeli adı. Oo, biri öldü bile. Go. Oh. Bunlar daha yeni kalktı. Allah, bunlar ölür ki hemen. <laughs> Bunlar öldü bile. Ha, öldü, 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 öldü. Aha. Aa, minnacık. Oğlum şu kadınla, o kadın yerinden kalktı. Bu adam direkt öldü. Kadın da orada bana girdi. Evet, savaşçı insanlar. Haydi Osman. Osman'la o at öldü. <laughs> Haydi Osman askeri. Osmanlı askeri direkt öldü. Esay ooo. Bir gıdım yanı kalmış lan. Oğlum bu ne? Ha, bunlar takımmış. Hadi lan. Az giderse var ya. Hadi lan kalk. Lan o da öldü. <laughs> At da öldü. Evet. Infernals. Cehennem karakterleri. İskeletor öldü. Oy. Ha. Oğlum golem. Oo. Uy, uzaylıya baksın. Bu arada duvarlar gittikçe uzuyor. Uzaylı. Bu da mı gitti? O da gitti. Üf. Golem şurada patladı, aman golemden kaçın. Golemden kaçın ben dedim. Aa, onlar öldü. Abi golem kazandı ki. Oo, onu da aşağı taşıdı. Allah. 9. Oo. 1 2 bas. Bu ne lan? Bu sefer de 3 kafalı ejderha gelmiş. Oo, şu yaratık çok iyi kazanır ya.
Bak. Şu üçlü de gittense diyecektim. Gitti. Direkt gitti hem de. Vuu, öldü. Ejderha. Ejderha da öldü. Buna ne oluyor lan? Ölecek baba. Oha! Aa, kadın kalkmış. Ama öldü. <laughs> Onur beşe çıktı. Oha. Goriller. Evet, değişik goriller. Küçük goril bayağı gidiyor. Dev goril üstünde ne var? Ama ne ya? Herkes hayır. Hadi. Çok iyi. Oo, korku oldu ama. Aa, öldü. Aha. İşte geliyor. Özel harekat. Anlamadı. Oho! İlk defa biri 10'a kadar gidecek. İlk defa biri 10'a kadar gitti. Helal oldu. Çok iyi. Anam. Küçük goril ama bu da bunda ölecek. Aa, bu da bunda öldü. Garden Dinosaurs. Dinozorlar. Aa. <laughs> Videonun sonuna kadar kaydı başlatmayı unutmuşum. Vallahi. <laughs> Çok mutsuzum. Neyse, devam. Evet, tekrardan geldik. Hadi bakalım. Daha değişik hayvanlarımız var. Mesela şu ortada değişik bir şeyler var. Evet, kaç sopalı insana dayanabilirler? Gittikçe sopalı insanlar çoğalıyor. Kenarda sayıları var. Fantastik hani. Oy. Of. Oo. Oğlum ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Oğlum ne? Direkt bütün hepsini aldı ama. Ana bu öldü ki. Anam. Aha, diğeri aldığı anda. Of. Oo, oğlum bu ne iş? Boğakişko. Bu alır oğlum hepsini. Üf üf üf. Boğakişko mu yoksa bu mu? Ama havasını boşa üfledi ya.
Herhalde 4'e kadar gitti. Aa. Aa, 4'tekine vurmuş yanlış. Bak kenarda yarışanlar var arkada. 4'ün yanında şu anda. Arkada. Lan bunlara püskürtseydin. Sakın ona püskürtme. Aga birine geldi. Uf. Oo! İnsan psikopat çıktı. Psikopat insan. Oğlum bu insan ne? Bu insan ne kadar büyük mutant insan herhalde bu. Üf. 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 Oo. İnsan fena. Çok fena. Ha geldiği yerlere kadar üf. Bu insan bildiğin gergedandan daha mı güçlü? Üf. Üf. Of. Bir de geçerse vallahi çok iyi. Oy. Oy. Huf. Oo. Çok iyi lan. Oo, burayı da mı geçti? Şimdi insan burayı da mı geçti? Oha. İnsan 6'da. Ama burada gitti ya. 7 kişi de gitti. Allah gitti insan. Üf. Ne yapıyor? O neydi? O neydi o? Üf oğlum bunun bu çok değişik. Bu götüyle mi vuruyor? Oo. Oo. Oğlum ona 7 kişi bana saldırıyor ama hile bu. Oğlum ya bana haksızlık hocam. 7 kişi bana saldırdılar. Ama hile hocam. 7 kişi buna saldırdılar. Ya. Ya. Çok. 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 Ama bak. Oğlum 11 kişi bir tane mutant şeye mi saldırıyorsunuz?
Kim bilir şu an kaç kişi saldırdı lan adama. Hayır. Uhu. Geçti mi? Anam. Üf. O yener oğlum. Yener bu. 5'e kadar rahat gider. Her biri bir tane alır üf. Oğlum ikisine saldırsanız iki tane kaldı, helal lan. Bak vallahi kuyruğuna da vuruyor oğlum. Hayırdır lan? Diğeri korktu galiba. Uy. Anam bir tane kafası gitmiş. Yok gitmemiş pardon. Oğlum sen manyak mısın? Hocam ama. 7 8 kaç kişi? Bir dakika lan, bunun vücudu hiç hasar almadı ki. He yok ölüyormuş, öldü öldü. Ama herhalde 9'a kadar gitti. Hayır. Öl. Öl. Ölmedi. Ölmüyor. Ölmüyor. Lan harbiden ölmüyor. Oha, aa, öldü. Paradise. Uf. Yılan ve timsahlar. Yılan. Oo, yılan elendi ki. Anam. Yılan kazanacak diyecektim de yok kazanamadı. Oo, insanlar birbirine vuruyor. Ama o biri fena vurdu şeye. Yılan öldü ki direkt. Aa! Timsah hiç geçemez.
At BASF, we're working together to drive change, like finding better ways to build longer lasting using less.
Ana bir şey yapamadı ki timsah. Tisma. Lan lan. Aga unutmuşum. Az kalsın unutuyordum. Oh. One minute. Hoppala, hoppala, hop. Görüyor musunuz beni? Tamam. Bu yılan 2'de gidiyor direkt. İnsan kendine vuruyor ya da hiçbir yere vurmuyor. Oğlum bu 3'te gitti direkt. En kötü bu mu? Anam diğer 2'ye gelmiş. Hihi. Ha yok, bu da 2'ye geldi.
3'e geldi. Ve onu hiç sevmiyorum ya. Hi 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 ha. Bu da gitti. Oha. Abo. Oğlum sen direkt gittin ki herkes sana alıyor oğlum. Senin kazanmanın 0 0 0 0.0. Of, çok sinirlendi. Hem de fena. Bu yılanlar çok kötü ya. Bir anda atlıyor ama fazla ileri gidince direkt bitiyor oyun. Öldü. Dev bak. Öldü, daha vuruyorsun oğlum, tamam. Uy. Tismak öldürüyor herkesi. Uykum geldi benim de ya. Neyse. Bu timsah hiç ölmez.
Oo. İkiye böldü bakalım. Oo. Bir şey diyeceğim. Bu videonun bitsin, bir şey diyeceğim, bir dakika. Lan bir saat ben bunu mu izleyeceğim? Şuna bak. Şuna bak. Bir saat diyor. 11 dakika oldu. Bir tane daha video atarım. Görüşmek üzere.